Konak'taki Elektronikçiler Çarşısı en renkli, en şakacı, en yürekli simasını kaybetti. Spotçu Emin amca 30 yıldır esnaflık yaptığı çarşıdan gözyaşlarıyla uğurlandı. Ama sevenlerine son bir sürprizi daha vardı. Vasiyeti gereği tabutu musalla taşına değil, çamaşır makinesinin üzerine konuldu.
Çarşıyı sevdiğinden dolayı benim cenazem buradan kalksın istiyordu.
Dile kolay, 30 yıl bu çarşıda alın teri döktü. Kader birliği yaptığı arkadaşlarıyla hep iç içeydi. Şimdi vefa sırası esnaftaydı. Tabutu çarşının ortasındaki musalla taşına değil, iki çamaşır makinesinin üzerine konuldu. Tıpkı spotçu Emin amcanın yakınlarına vasiyet ettiği gibi.
Vasiyeti vardı. İki tane çamaşır makinesi koyun dediydi. Benim tabutum üstünde cenazem buradan kalksın demişti. Biz de vasiyetini yerine getirdik.
Salih Emin Yıldırım Kal, İzmir'in Konak ilçesinde yaşıyordu. 30 yıl çarşıda spotçuluk yaptı. Kimin bir derdi olsa hemen imdadına koşardı. Çarşının en büyük neşe kaynağıydı.
Hacı abi bu çarşının duayeni. Bir daha bu çarşıya öyle bir insan gelmez. Dünya görüşüyle, renkli kişiyle ayrı bir yerde o.
Geçen yıl kalbinden rahatsızlandı. Doktor yaşın ilerledi, çalışma artık dedi ama ne o çarşısız ne de çarşı onsuz yapabildi. Bir yıl sonra ise kalbi daha fazla dayanamadı. 71 yaşındaki Emin amca hayatını kaybetti. Çarşı karanlığa gömüldü. Şimdi arkadaşlarından son bir isteği vardı.
Musalla taşı yok burada, dedi ki iki tane çamaşır makinesinin üstüne koyarsınız, beni öyle kaldırırsınız buradan.
Evet. Yani çarşımızda 69'da ilk defa cenaze namazı kalkmıştı bizim esnaf çarşımızda. Bu sene de ilk defa bir esnaf cenazesi kalktı.
Dediği oldu. Cenazesi çarşıda bulunan camiye getirildi. Tabutu iki çamaşır makinesinin üzerine konuldu. Beraber güldüğü, beraber ağladığı arkadaşları da anılarıyla birlikte yanındaydı. Aslında Emin amcanın bir vasiyeti daha vardı.
Başka vasiyetleri de var da işte davul zurnalı tabii İstanbul'da uygun olmadığı için o olarak latife olaraktı.
Son kez geldiği çarşıdan helallik aldı. Omuzlarla taşınan tabutu defnedilmek üzere mezarlığa götürüldü. Emin amcadan geriye çarşıya bıraktığı kocaman yüreği kaldı.